Lesson 1. Tomorrow is Bayram. Bayram is important. Bayram neydi lan?
Festival, religious festival.
Yes, religious festival. Thank you, Basri.
Don't call him Basri.
Why?
His name is Aşkım. He doesn't like the name Basri.
What, what, what?
Ne dedi?
Onun adı Basri değil, aşkım diyor.
Nasıl yani?
Ha. Bu hıyar kıza benim adım aşkım demiş. O yüzden kız da buna aşkım diyor.
Bir dakika arkadaşlar, bir yanlış anlaşılma.
Gel gel gel.
Alex, help, help, help.
Alright, I'm just kidding. Yeah, okay.
Yeah, funny you.
Yeah, I'm just kidding. We are civilized. It's a joke, yeah. Uyanık seni.
Bir saniye arkadaşlar, ben durumu açıklayabilirim yani. Yanlış anlaşılma oldu sanıyorum, değil mi?
He.
Hadi ya. Hani senin İngilizcen süperdi? Nasıl yanlış anlaşılma oluyor?
Olabilir arkadaşım ya, kültür farkı. Kültür farkı var.
Ha, kültür farkı. Kültür farkı, ben sana göstereceğim kültür farkını.
Tamam ya, bir dakika açıklayayım.
Şu kız bir gitsin bak ben sana neler yapıyorum burada.
Tamam abi, dinleyin, açıklayayım ben.
Ben bir berbere gideyim. Eğer sıra yoksa şu enseyi falan düzelttireyim. İnsanlar bu geleneği bile unuttu biliyor musun? Avucu da arayacağım.
Arkadaşlar bir dakika, bak çok yanlış bir noktadan yaklaşıyorsunuz ama lütfen ya yapmayın arkadaşız biz.
Dur dur dur. Telefon çalıyor. Telefon çalıyor, sus lan. Babam arıyor.
Alo.
Efendim baba. Arabaya test drive yapmaya mı gideceğiz baba?
Hayır. Berbere gidelim, bayram tıraşı olalım diyecektim.
Yapma baba ya. Ne tıraşı? Ben kaç ayımı vermişim bu saçları uzatmak için.
İyi halt etmişsin. Çok güzel olmuşsun. Zaten sen git annenin kuaföründe kestir. Fön falan çektir böyle.
Kapattı. Ulan senin ben.
Arkadaşlar yapmayın ama bak bir dakika, çok yanlış yerime vuruyorsun ama bir dakika hadi.